Herkese merhabalar. Bugün sizlere yazar Cervantes ve Shakespeare'i karşılaştırmasını yapacağım. Gördüğünüz ilk resimdeki Cervantes temsili olarak. İkinci resimdeki de Shakespeare. Cervantes asker, Shakespeare aktör. Cervantes İber Yarımadası'nda yaşamış, Shakespeare Britanya'da yaşamış. Cervantes dram yaşar, Shakespeare dram yazar. Cervantes savaşır, Shakespeare savaşı sahneler. Cervantes deli bilge, Shakespeare dahi. Cervantes kır evi, Shakespeare saray. Cervantes Don Kişot, Shakespeare Hamlet. Cervantes yalnızlık buhranı, Shakespeare karakter karnavalı. Cervantes romanın babası, Shakespeare tiyatro dehası. Cervantes köy düğünü, Shakespeare balo. Cervantes okur için roman, Shakespeare sahne için oyun. Cervantes hayalet, Shakespeare hayalet. Cervantes kahramanlık senfonisi, Shakespeare yanlışlıklar komedisi. Cervantes talihsiz, Shakespeare saygın. Cervantes modern romanın mucidi, Shakespeare kelime mucidi. Cervantes korsan esiri, Shakespeare taşra beyefendisi. Cervantes hayali düşman, Shakespeare gerçek entrika.